Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuç salatası yapacağım. Ben bu havuç salatasına bayılıyorum ve çok severek yiyorum. Ve size de bunu paylaşmak istedim. Belki bilenleriniz tabii ki de vardır. Bilmeyenleriniz için de paylaşmak istedim. Böyle hem sohbet hem muhabbet hem de havuçlu bir video çekelim istedim. <clears throat> Sesime bir şeyler oldu. Bir adet bıçak, bir adet rende, bir adet tavaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Yağ, yoğurt ve sarımsak gerekiyor. Bu sadece bu kadar. Çok güzel ve çok eğlenceli bir salata ya. Ben bunu çok seviyorum bayağı. Şimdi arkadaşlar ilk önce zaten Ramazan da geldi. Evet, mikrofonuma konuşuyorum. Ramazan da geldi farkındaysanız. Artık oruçluyuz ve böyle hafif şeyler iftarda çok güzel gidiyor. O yüzden bence siz de deneyebilirsiniz. İlk önce havuçlarımızın şu baş ve son kısımlarını, baş ve son kök kısımlarını keseceğiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Hemen şurada kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları kestikten sonra havuçlarımızı şu soyacak yardımıyla soyacağız. Soyarken şunu da şöyle yapalım. Şuraya soyayım. Hem de sohbet muhabbet ederiz. Hem de bunları soyarız. Evet, böyle bu şekilde. Bunları soymayı da çok seviyorum. Aa, tırnağım gitti ya. Arkadaşlar bu arada bu sefer yine mutfakta çekiyorum ve bu sefer şu aşağıdaki ışığa çok dikkat ettim. Bir önceki derken mutfak videosunda kusura bakmayın, ben ona hiç aklıma bile getirmemiştim ve hiç fark etmemiştim sürekli kamera tarafına baktığım için. O yüzden gerçekten kusura bakmayın, o kötü bir görüntü olmuş. Artık bundan sonra daha çok dikkat edeceğim. Yeni başlıyoruz yani, çarlaz ne yapalım. Öyle bu şekilde bunları da soyduktan sonra artık rendeleyeceğiz. Evet, soydum. Rendemin büyük kısmıyla rendeleyeceğim şimdi bunları. Canlarını çıkartacağım şimdi. Şu saçlarımızı arkamıza alalım. Evet, geldim. Bir saniye, şunu kaldırmam gerekiyor çünkü oradan bakılınca burada yaptığım işlem görünmüyor ve bu benim sinirimi bozuyor. O yüzden altına bir tepsi <laughs> koymuştum. Ama tepsi de çok ses çıkartıyor. Yani böyle ama görün de istiyorum ama göremiyorsunuz işte. Ne koysam ki altına? Neyse, böyle devam edelim. Ama buna bir çözüm bulacağım. Buna da bir çözüm bulacağım. Evet.
Normalde her zaman salata olsun, salatalık olsun, havuç olsun, her zaman sonlarını yerdim ama artık maalesef ki yiyemiyorum çünkü oruçluyuz arkadaşlar. Artık Ramazan geldi, çok güzel. Bu bir ayda böyle geçer. Bence Ramazan'dan sonra bir korona morona hiçbir şey kalmaz inşallah diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bütün duam bunun üzerine, yani artık bitsin. Yeter, bezdim, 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 yeter. Bu da ne böyle yamuk yumuk olmuş, mutasyona uğramış bu. Böyle havuç mu olur? Yamuk yumuk, yumucuk yumucuk. Ama ben yine de bütün gastronomiksel becerilerimi konuşturaraktan bu havucu kırmadan, bükmeden mükemmel bir şekilde yine de rendelemeyi başardım. <laughs> Sonuna kadar rendeledim ya, yeter. Git. Şurada büyük bir parça kalmıştı. Bunu da böyle kırdıktan sonra, rendeledikten sonra rendemi şöyle tersine doğru düzeltiyorum. Yani alıyorum. Bir de şu iç tarafını alıyorum. Bunu da yıkıyorum kurumadan. Çünkü kuruyunca gerçekten çıkması çok zor oluyor. Hemen yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, rendelemiştik zaten havuçlarımızı. Böyle tavaya koydum, şu şekilde gösteriyorum. Şimdi burada da çorbamız pişiyor. Sahurda yalnız. <laughs> Sahurda da çok güzel gidiyor gerçi ama iftarda mükemmel gidiyor çorbalar. Şimdi içine böyle birazcık, bir damlacık yağ koyuyoruz. Çok az, çok böyle minak. Minak yalnız, minnak bir yağ koydum arkadaşlar. Şimdi bunun altını açıyorum ve havucumu kızartmaya başlıyorum. Kavuracağım onu bir güzel. Ondan sonra kavurduktan sonraki işlem zaten hiçbir şey değil. Bu kavrulacak güzelce. Ondan sonra şey olacak, soğutulacak. Sıcak sıcak olmayacak. Soğutulduktan sonra da sarımsaklı yoğurdumuz, çırpılmış sarımsaklı yoğurdumuzun içine atacağız bunları. Çok güzel salata oluyor gerçekten. Bu arada hani böyle yemek şeyleri çekiyorum ama bu bir yemek şeyi değil, hani kanalı değil. Aklıma ne gelirse yemek çekiyorum, bir şey çekiyorum, makyaj çekiyorum. Öyle değişik değişik şeyler çekmeye çalışıyorum genelde. <laughs> Ne kadar değişik olabilir ki? Öyle işte koronada yani evde ne kadar değişik bir şeyler yapabilirim ki? Bu arada bu üstümdeki beni 150 kilo gibi gösteriyor ama asla öyle değilim arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın lütfen. Ben bunu çok seviyorum. Öyle. O yüzden bunu giyiyorum yani evde. Şu saçımdan biraz sinir oldum. Saçıma şöyle düzelt.
Evet, yani evde yaptığım şeyler böyle, günlerim böyle geçiyor. Yatıyorum. Genellikle hep yatıyorum ama artık yatmaktan da o kadar çok sıkıldım ki. Yatmaktan sıkıldım. Ben yatmayı seven insan yani. Yeter artık. Böyle yatınca artık böyle boş boşuna zamanımı geçtiğini çok hissediyorum. Bu çok iğrenç bir duygu. Öyle bunları böyle zaman geçiyor yani. Ne yapacaksın ki? Koronada ne yapabilirsin ki? Böyle böyle güzelce bunları karıştıracağım, kavuracağım. Video izliyorum, YouTube videosu izliyorum, dizi izliyorum, film izlemiyorum pek. Benim filmle pek aram yok. Hani kime ne sorsam, aa ben onu izledim, aa bak ben bunu izledim falan oluyor ama ben filmle pek aram olmuyor niyeyse. Hep dizi, diziciyim ben. Şeyi bitirdim, Vis-a-Vis'i bitirdim. La Casa de Papel. Onun da son 4 bölümü kaldı. 4. sezonun son 4 bölümü kaldı. Zaten ilk 4 bölümünü ilk çıktığı gün izledim. Son 4 bölümünü 2 haftadır falan hani hiç başlamadım onu tekrardan. Çünkü başlayınca bırakamıyorum. O 4 bölüm bir günde biteceğini biliyorum. O yüzden Vis-a-Vis'i bitirdim tamamen. O da 4 sezondu. Öylelikle Vis-a-Vis de çok güzel bir dizi. Eğer dizi önerisi falan arıyorsanız, ben de hani çok fazla dizi izlemedim. Ben de böyle yeni yeni başlıyorum. Bir Vis-a-Vis, bir La Casa de Papel'di yani. Vis-a-Vis bitti. La Casa de Papel de bugün biter. Derken yeni bir diziye geçeceğim. Öyle siz de bana <laughs> dizilerinizi izlediğiniz, sevdiğiniz, aksiyonlu olur, hapishane olur. Böyle çok güzel diziler var. Onları bana direktmen aşağıdaki yorumlara söyleyebilirsiniz. Bu arada beni daha daha yakından takip etmek istiyorsanız arkadaşlar, Instagram hesabımı zaten açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ve DM'lerinize falan cevap veriyorum yani, onun için oradan ulaşabilirsiniz dedim. Böyle bunları güzelce karıştıracağız artık. Yapacak başka bir işimiz yok. Arkadaşlar bu arada az önce neden böyle durduğumu size açıklamak istiyorum. Bu <coughs> CZN Burak sürekli böyle duruyor ya. Ben nefret ediyorum. Yani adamı seviyorum. Adamın yaptığı işler çok hoşuma gidiyor. Çok şaşırıyorum. Yani takip ediyorum çünkü gastronom. Yani o gastronomu bilmiyorum. Ben öyleyim. Ama işte yani sürekli öyle durması beni çok sinirlendiriyor ve sinirlerimi bozuyor. Böyle yapayım mı? Şöyle. Yapamam ki. Evet.
Olmadı. Bakın şimdi geliyor. Gerçekten bravo. Yani gerçekten bu bir... Burayı keselim. Burayı kırpayım. Siz bunu asla görmemiş olun ya. Ya. Burayı kırparım ben. Arkadaşlar size hemen neden o şekilde çeviremediğimi ve o şekilde çevirmeye çalışırken neden döktüğümü anlatacağım. Evet, bunu anlatacağım. Çünkü biz daha o konuya gelmemiştik. Yani ne yapabilirim? Biz daha o konuya gelmemiştik yani. Hoca bize dememişti yani böyle böyle çevrilir diye. Benim suçum mu? Benim suçum değil. Ben daha gastronomi birinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıca daha birinci dönemini okudum yani. İkinci döneminde uzaktan görüyoruz maalesef ki. Biz daha o konuya gelmemiştik. İşin içinden bu şekilde sıyrılabilirim bence. Neyse bir şey olmaz ya. O zaten böyle böyle hemen yapılabilen bir şey yani. Konuşmayı dahi unuttum şu anda. Evet. Az kaldı ya, bence kavruldu gibi. Böyle böyle kendinden geçecek. Ondan sonra soğuyacak. Sonra yoğurtlayacağız. Yoğurtlayacağız yalnız, yoğurtlayacağız. Ona bir yumurtlayacağız gibi oldu. Sonra yoğurtlayacağız sarımsaklı. Bir yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasın. Sarımsaklama saklama saklasak. <laughs> Ne diyorum ben ya? Hayır, bu sefer yapmayacağım. Evet arkadaşlar, annemden almış olduğum bilgiye dayanaraktan bunun kavrulduğunu size açıklamak istiyorum. Ayrıca yani bu 5 dakikada falan oldu. Hemen zaten şöyle şu şekilde. Böyle hani şey rengini falan dönmesini falan <laughs> beklemeyin soğan gibi. Böyle direkt kendinden böyle geçince hemen her şey hallolmuş oluyor. Şimdi ben bunu balkona götüreceğim. Bugün hava birazcık soğuk ve serin esiyor. O yüzden bu balkonda birazcık soğuyacak. Sonra yoğurtlayacağız sarımsaklı yoğurtla. Hatta bu soğurken de sarımsaklı yoğurdumuzu yapalım. Şimdi balkona gidiyoruz. Oo, bayağı esiyor hem de. Evet, bunu şöyle koyduk. Baksanıza kimse yok.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi sarımsaklı yoğurdumuzu yapmaya. Hemen yoğurdumu dolaptan alıp geliyorum. Yoğurtlarımızı böyle bu şekilde kavanozlarda mayalıyoruz. Yani yoğurdu da hani biz yapıyoruz. Tencereden daha güzel oluyor. Çünkü tencerede <clears throat> mayayı bozduğun zaman yoğurt çok fazla şekilde sulanıyor. Onu yiyene kadar yoğurdun zaten yarısından fazla su olmuş oluyor. Biz de böyle küçük küçük kavanozlara koyuyoruz. Zaten bu bitene kadar çok da fazla sulanma <laughs> imkanı olmuyor. Hemen tüketiyoruz. Böyle dolapta 2-3 kavanoz daha var. Bu şekilde bence kavanozlar daha daha mantıklı ve daha hoş oluyor. Evet, bunu da aldık. Böyle birazcık büyük ama küçüğünün içinde başka bir şeyler var. Bir de çırpıcımız. Evet, çırpıcımız nerede? Sürekli kullanıyoruz onu ve sürekli kaybediyorum. Yoğurdumuzu bunun içine aktarıyorum. Hepsini aktarıyorum çünkü az. <laughs> Bu da sıçradı. Yanlış bölümü seçmişim acaba? <laughs> Ama biz bu konuya da daha gelmedik ki. Yani yoğurt nasıl koyulur? <laughs> Bu konuyu işlemedim sonuçta. Yalan mı yani? İşlemedim. <clears throat> Yaptığımız yemeklerden bahsedeyim. Okulda zaten bir şey yapmadık daha ama okulda yapmaya çalıştığımız yemekler. İlk önce zaten mutfağa girmeden önce şuradan bir sarımsak alayım da sonra konuşmaya başlayayım. Bir diş, iki diş yeter bence. Normal. İlk olarak biz şey gördük. Kesim teknikleri işte onları falan gördük. İsimlerini falan şey yaptık. Ezberledik. Sınavımızda falan çıktı. Onlar sınavdan sonra biz mutfağa inmeye başladık. 3 kez mi? 3 kez falan mutfağa indik birinci dönemde. O da hani normalde birinci dönemde mutfağa inilmiyor. Şey olunuyor. Ne olunuyor? Birinci dönemde mutfağa inilmiyor. Sadece alıştırma amaçlı. Hani hoca bize mutfağı tanıtmak amaçlı bizi mutfağa indirmek istedi. Hocanın kendi kararına bağlı bir şey. O şekilde mutfağa indik. Öyle güzel yemekler yaptık. O öğrendiğimiz teknikleri işte havuçta, patateste, bunları şey bir de biberde bunların alıştırmalarını yaptık. Küçük küçük bütün 10 tane biz gördük teknikleri. O 10 tane tekniği kesimlerini yaptık ve hocaya gösterdik hepimiz. Zaten 40 kaç 41 kişiydik ama hani sınıfta 41 kişiyiz. Orada diyelim ki hani 40 kişiydik. Öyle herkes onları yaptıktan sonra ne oldu? Bir ton sebze çıktı ve o sebzeleri <clears throat> normal fırın tepsi ay <laughs> normal fırın tepsilerine koyarak baharatlayarak, yağlayarak normal fırında sebze yemeği yedik. Bu bizim ilk yemeğimizdi. Ondan sonra ne yaptık?
Fajita yaptık. O da etle yapılan bir yemek türü. Etleri böyle jülyen uzun ince doğruyorsunuz. Ondan sonra işte badem koyduk içine. Çok güzel oldu. Bademleri zaten soymadan önce ilk önce suda beklettik. Onları işte ayıkladık. Onları o şekilde bir et yemeği yaptık. O normalde böyle şu şekilde bir ekmekte sunuluyormuş. Bizim hani o şekilde bir ekmeğimiz olmadığı için ay çorba taştı ya. Neyse ki çok dökülmedi. Neyse işte. O şekilde ekmeklerimiz olmadığı için düz böyle yuvarlak küçük lavaş tarzında ekmeklerimiz vardı. Onları böyle bu şekil şöyle tepsilere böyle bu şekilde dizdik. Öyle fırın ne kadar çok şekilde dedim. Ama öyle anlatılıyor, ne yapayım? Öyle fırına verdik. Fırında o ekmekler kurudu ve o şekilde aldı. Öyle eti de onun içine koyup o şekilde <laughs> ağlayacağım şimdi. O şekilde yedik. Gerçekten bu şekilde anladım. <laughs> O şekilde bu şekilde çok ciddiyim yani, bilerek yapmıyorum. Öyle yedik yani. Ondan sonra şu elimi de yıkayayım da. Sonraki dersimiz, üçüncü dersimiz, tuz alıyorum hemen. Üçüncü dersimiz bizim bu tuz değil. Ben zaten yoğurdu böyle karıştırana kadar bu havuç hanım buz gibi olmuş. Bunu ama yoğurdu birazcık şey olmuş olabilir, az olmuş olabilir. O yüzden bir iki kaşık daha yoğurt ekleyeceğim. Nasıl açacağım bunu? Ah, açtım. Az önce açamamıştım. Evet, bu şekilde aldıktan sonra şimdi yoğurdumu azar azar koyarak, onu karıştırarak yoğurdunu ayarlayacağım. Bence çok zekice. Bu arada yoğurdum. Ben yoğurtları çırpılmış bir şekilde yemeyi çok seviyorum. Kendi kasemde falan da böyle çırparak, su gibi yaparak yiyorum. Şu anda tam yemelik. Tam yemelik yani. Böyle birazcığını koydum. Şimdi bunu da karıştıracağım. Evet, böyle bu şekilde.
Evet arkadaşlar, mükemmel oldu yine her zaman gibi tabii ki. Şöyle gösteriyorum. Kıvamı da böyle bu şekilde. Hani hafif sulu, böyle böyle oynak. Böyle oynuyor. O yüzden bence <laughs> kendimi çekeyim. Mükemmel oldu. Böyle siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü iftarda gerçekten çok güzel gidiyor. Şimdi bunu dolaba koyacağım ve buz gibi olacak. İçine de belki buz atabilirim iftardan önce. Öyle efsane bir çorba. Çorba. Efsane bir salata. Böyle siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Bu arada nane ve pul biber de efsane yakışıyor. Bunları tabii ki tabaklara koyduktan sonra üstlerine serpiyorum. Öyle. Bugünkü videomuz bu kadarcıktı. Kendinize iyi bakın. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.